Memeliler, İnsanların da dahil olduğu omurgalı hayvanların en evrimleşmiş grubudur. Vücut yüzeyleri kıllarla kaplıdır. Çeşitli canlılarda kıllara ek olarak pul, plak veya dikenler de bulunabilir. Bu sınıfta incelenen canlıların derileri, ter bezleri, yağ bezleri bakımından oldukça zengindir. Ayrıca bu sınıftaki canlılara özgü başka bir özellik de süt bezlerinin bulunmasıdır. Karada ve suda yaşayan türleri vardır. Akciğer solunumu yaparlar. Diğer omurgalı canlılardan farklı olarak akciğer solunum yüzeylerini artıran alveol adı verilen keseciklere sahiptirler. Vücutlarında göğüs boşluğu ile karın boşluğu birbirinden kaslı bir diyafram ile ayrılmıştır. Diyafram soluk alıp vermede etkilidir. Kalpleri iki kulakçık ve iki karıncık olmak üzere dört bölmelidir. Sıcakkanlı hayvanlardır. Solunum gazlarının taşınmasında görevli hemoglobin pigmenti alyuvar hücrelerinde bulunur. Daha fazla solunum gazı taşıyabilmek için olgun alyuvar hücreleri çekirdeklerini ve diğer organellerini kaybetmiştir. Sinir sistemleri iyi gelişmiştir. Ergin dönemlerinde metanefrostik böbrek bulundururlar. Tüm üyelerinde iç döllenme görülür. Yavrularını sütle beslerler, yavru bakımı vardır.
Memeli canlılar gagalı, keseli ve plasentalı memeliler olarak 3 alt grupta incelenir. Gagalı memelilere yumurtlayan memeliler de denir. Yumurtadan çıkan yavru gelişimini anne vücudu dışında tamamlar. Platypus ve gagalı kirpi bu gruba örnek verilebilir. Keseli memelilerde süt bezlerinin bulunduğu bölgelerde özel keseler bulunur. Bazı türlerinde bu kese sadece üreme döneminde gelişir. Kısa bir gebelik evresi sonunda embriyonik gelişimlerini tamamlamadan doğan yavrular gelişimlerini bu kesenin içinde tamamlar. Kanguru ve keseli ayı bu grupta yer alan canlı çeşitlerinden bazılarıdır. Plasentalı memeliler bu sınıfın en gelişmiş canlı grubudur. Döllenmiş yumurta embriyonik gelişim sürecini anne vücudunda tamamlar. Kutup ayısı, köpek, kaplan, at gibi canlılar bu grupta incelenen hayvanlara örnek verilebilir. Memeli hayvanların eti, sütü ve bunların kullanılmasıyla hazırlanan yiyecekler besinlerimizin temel kaynağını oluşturur. Bunun dışında hayvanların yaşantımızı kolaylaştırmada önemli rolü vardır. Tarımda ve yük taşımada büyükbaş hayvanların gücünden yararlanılır.